Bakayım annem.
Bakın arkadaşlar.
Bakayım aşkım, ne yaptın?
Kedi.
Niye o?
Kedi.
Gözlük mü taktın?
Kedi.
<laughs> Çıkardın mı?
Çıkardım.
Ablanın silgisini bozma diyorum.
Hı?
Tamam mı? Ablanın silgisini bozma. Tamam mı? Anlaştık mı? Bakabilir miyim o neymiş? Kedi şeklinde silgisi mi?
Evet, kedisi.
<laughs> Bakayım, bakayım Nidoş, takabildin mi?
Taktım.
Hani göster.
Bak.
Aa, baykuşmuş o, kedi değil ya şaşkın.
Kedi.
Baykuş. Gözleri nerede baykuşun?
Burada.
Hani? <laughs> Önce gözlerini takman gerekmiyor mu? <laughs> Hı.
Ay, çıktı.
Ay. Çıktı mı? Bakayım. Nidoş.
Evet, burada.
Ya hadi. Ablan görürse kızar mı sana?
Evet.
Heh, eyvah, ne yapacaksın o zaman?
O zaman ben fokus fokus yapayım. Ondan sonra da gider.
Okus pokus yapacaksın, yok mu edeceksin? Delilleri ortadan yok mu edeceksin?
Hı.
Eyvah. Bu sefer de silgim nerede dersen edeceksin? He?
Ay, bir tane silgi var.
Bir tane daha mı var silgi?
Hı. Hep onun nerede var ya? Bunu.
Bakayım. Hayır canım, o onun değil. O onun değil. Olmadı.
Orada.
Olmadı.
Orada.
Olmadı.
Ay, ay. Bu olmamış.
Evet, olmadı. Ben de olmadı dedim zaten. Yardım edeyim de ben sana, abla gelmeden yapalım onu, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık, okey.
Ay.
Tamam, hadi geliyorum yardıma.
Ay. Benim canım var ya.
Silgirim bak.
Benim.